Evet değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresi imthoca.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde size 7. sınıf matematik konularından olan doğrusal ilişkiler konusunu izah etmeye çalışacağız. Bakınız grafikte günde 3 TL yol ücreti ödeyen bir kişinin yol ücretiyle arkadaşlar, bakın yol ücretiyle günün değişimi verilmiş arkadaşlar. Mesela birinci gün 3 lira yol ücreti, ikinci gün 6 lira yol ücreti, üçüncü gün arkadaşlar bakın 9 lira yol ücreti, dördüncü gün 12 lira yol ücreti, beşinci gün 15 lira, altıncı gün 18 lira şeklinde böyle doğrusal olarak arkadaşlar devam etmiş gitmiş. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Doğru orantı neydi arkadaşlar? Doğru orantı bir çokluk artarken diğer çokluk da artıyorsa belli bir oranda arkadaşlar bu doğru orantıydı. Ya da bir çokluk belli bir oranda azalırken diğer bir çokluk da belli bir oranda azalıyorsa bu bir doğru orantıydı. Bakın burada doğrusal bir ilişki vardır. Neden biliyor musunuz? Gün arttıkça arkadaşlar yol ücreti de belli bir oranda artıp gidiyor. Onun için arkadaşlar bakın burada şunu bir kere düşünmek lazım. Ne demiş arkadaşlar? Yol ücretine Ü diyelim demiş. Yol ücretine Ü dersek arkadaşlar bakın bizim Ü'müz geçen süre T. T'ye bağlı olarak nasıl değişiyor arkadaşlar? Şunu şimdi bakın geçen süre T demişiz. O ne arkadaşlar? Gün. Şurası T olacak yani arkadaşlar bakın. Gün dediğimiz, yol ücreti dediğimiz arkadaşlar, Ü dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Şurası. Burası Ü olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizin bir tane T'niz ücrete eşit olabilmesi için neyle çarpmanız gerekiyor? 3 ile çarpmanız gerekiyor. Bakın 1 kere 3, 3. 2 kere 3, 6. 3 kere 3, 9. 4 kere 3, 12. O zaman yani sizin T'nizi 3 ile çarparsanız ücretinizi elde edersiniz. Yani böyle bir ilişki vardır burada. O zaman şunu diyebiliriz. Ü eşittir 3T şeklinde arkadaşlar burada bir doğrusal ilişki denklemi yazabiliriz arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar sizin dikkat etmeniz gereken nokta şu. Yani burada değişkenler birbiriyle nasıl bir ilişkide? Yani 3 katı mı, 5 katı mı, yoksa 2 katının bir eksiği mi? Yani hani bunu yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Örüntüler konusunu biliyorsak, orantıyı da biliyorsak arkadaşlar sıkıntı yaşamayacağınız bir konudur. Böyle aşırı bir konu anlatımı da yok. Yani ben burada 3 tane önemli soru seçtik arkadaşlar. O soru üzerinde anlatacağız. Bakın burada Ü eşittir 3T dedik. Neden arkadaşlar? Çünkü Ü bakın arkadaşlar T1 olduğunda arkadaşlar 3 çarpı 1'den Ü ne oluyor arkadaşlar? Bakın 3 oluyor. İşte T2 olduğunda arkadaşlar 3 çarpı 2'den arkadaşlar Ü ne oluyor arkadaşlar? Bakın 6 oluyor. Yani onun için biz burada Ü eşittir 3T dedik yani. Hani onu söyleyelim. Yani burada temsilciler de nedir? Yol ücretine Ü dedik. Güne de T dedik. Hani bu şekilde kısaltma yaptık. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Bakın bu örnek biraz farklı bir örnektir. Bir öğrenci 120 sayfalık arkadaşlar kitabın her gün 20 sayfasını okumaktaymış. Grafikte kalan sayfa sayısı K. Yani şu kalan sayfa sayısına biz ne diyormuşuz arkadaşlar? K diyormuşuz arkadaşlar. K diyoruz. Burada arkadaşlar geçen süre T. Yani şuraya geçen süreye arkadaşlar biz ne diyormuşuz? T diyormuşuz arkadaşlar. Bu ilişkinin denklemi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere sizin burada şunu görmeniz lazım.
Zamana bağlı olarak kitap sayfa sayınız nasıl azalıyor? Dikkat edin. Her gün 20 sayfasını okuduğu için ilk gün 120 idi. Sonra 100'e düştü bakın. Yani aldınız 0. günde 120 idi. Bir gün okudunuz 100'e düştü. İkinci gün okudunuz 80'e. Üçüncü gün 60'a. Dördüncü gün 40'a. Beşinci gün 20'ye. Altıncı gün sıfırlandı arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir misiniz arkadaşlar? Sizin kalan sayfa sayınız ilk aldığınızda 120 idi. Sonra da arkadaşlar T'ye bağlı olarak nasıl azaldı arkadaşlar? 20'şer 20'şer azaldı. Onun için ne demeniz lazım? 120 eksi 20T şeklinde bir arkadaşlar burada denklem yazabiliriz. Yani kalan sayfa sayısı eşittir 120 eksi 20T şeklinde bir denklem yazılabilir arkadaşlar. Bunu da tekrar izah edecek olursam bakın T yerine 1 yazın. Birinci gün 20 çarpı 1'den arkadaşlar ne oluyor? 20. 120'den 20 çıktığında bakın 100 kalıyor. İkinci gün arkadaşlar 20 çarpı 2'den 40. 120'den 40 çıkıyor 80 kalıyor. Bakın gerçekten ikinci gün 80. Yani bu şekilde arkadaşlar bir denklem oluşturabiliriz. Burada neden 120 ekledik başı? Çünkü ilk başta arkadaşlar kitap bakın bu sefer sıfırdan başlamadık. Hani biraz önceki olayda sıfırdan başlıyordu mesela. Hiç binmediyseniz otobüse mesela hiç ücret vermezsiniz değil mi? Ama bir gün bindiyseniz bir gün ücreti verirsiniz. Burada da arkadaşlar kitabı aldınız 120 sayfa. Onu bir kere yazmanız lazım. Yani hiç okumadan 120 sayfa kalan sayfa sayısıdır diyebilirsiniz. İlk gün 20 sayfa okuduysanız 120'den 20'yi çıkartırsanız 100'dür. Bu da zamana bağlı olarak arkadaşlar 120 eksi 20t şeklinde değişir diyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hani buradaki ilişkiyi yakalayabilmek mesela yani şurada bir denklem yazdığınızda bunu sağlattırabilmeniz lazım arkadaşlar. Gelelim tablo şeklinde verilirse bu ilişkiler. Verilen tabloya göre arkadaşlar y eşittir 55 iken x kaçtır denilmiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye artıyor. Burası 4, 7, 10, 13, 16, 19, 22 diye artıyor. Hani şuradaki artışı görüyor musunuz? 4'ten 7'ye arkadaşlar 3 artıyor. 7'den 10'a arkadaşlar 3 artıyor. 10'dan 13'e 3 artıyor. 13'ten 16'ya 3 artıyor. O zaman burada arkadaşlar 3'er 3'er arttığını görüyoruz değil mi? Yani burada 3'er 3'er artıyor. O zaman şunu diyebilir misiniz arkadaşlar? Y 3x'e bağlı olarak değişmektedir. 3'er 3'er artıyor çünkü. Öyle diyebilirsiniz mesela arkadaşlar. Fakat 3x dediğinizde arkadaşlar 3 kere 1 3. 4'ü elde edemiyorsunuz. O zaman 3x artı 1 diyelim mi? Bakın 3 kere 1 3. 1 ekledim 4. Yani elde ettireceğim denklemi sağlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani hani 1 ekleyebilirsiniz, 1 çıkarabilirsiniz. Burası 3'er 3'er artıyorsa 3 katıdır diyebilirsiniz x'in. Hani bu şekilde arkadaşlar denemeler yapmanız lazım ki bunu sağlatın. İkincisinde mesela ikinci adımda 3 kere 2 6, bir daha arkadaşlar bakın 7. Yani hani şurada yazdığımda arkadaş sağlatmam lazım. Mesela x yerine 1 yazdım. 3 çarpı 1 3, 1 ekledim arkadaşlar bakın 4. X yerine 2 yazdım. 3 çarpı 2 6. 1 ekledim arkadaşlar. 7. X yerine arkadaşlar 3 yazdım. 3 çarpı 3 9. 1 ekledim bakın arkadaşlar 10. Yani 4, 7 ve 10'u bakın elde edebiliyorum arkadaşlar. O zaman buranın denklemi y eşittir arkadaşlar. Ne olması gerekir? 3x artı 1 olması gerekir. Fakat bize bu denklemi sormamış burada. Y eşittir 55 iken x kaçtır demiş. O zaman y yerine ne yazacaksınız arkadaşlar? 55 yazacaksınız. Y 55 iken bize x kaçtır diyor. Y 3x artı 1 değil mi arkadaşlar? O zaman 55 olduğunda 3x artı 1 eşittir diyoruz 55'e. Buradan artı 1 arkadaşlar biz ne yapmamız lazım? Diğer tarafa geçirmemiz lazım. 55 artı 1 diğer tarafa eksi olarak geçecek. 55 eksi 1 arkadaşlar 3x'e eşittir. 55'ten 1 çıktığında 54 kalır. 54 kaça eşit oldu? 3x'e eşit oldu. 54 3x'e eşit. 54 3'e bölünüyor mu arkadaşlar? Bölünüyor. Her iki tarafı o zaman ne yapalım? 3'e bölelim. 54 arkadaşlar 3'e böleriz. 3x arkadaşlar 3'e böleriz. 54'ü 3'e böldüğümüzde arkadaşlar bakın bunu eğer böyle bölemiyorsanız, sadeleştiremiyorsanız 54'ü ayrıca alın arkadaşlar. Kenarda şöyle bölebilirsiniz. Herhangi bir mahsuru yok. 5'in içinde 3 bir kere arkadaşlar. 24'ün içinde 3 8 kere. O zaman siz ne diyebilirsiniz? 54'ün içinde 3 18 kere vardır diyebilirsiniz. 3x'i 3'e böldüğünüzde zaten x yapar. O zaman 18 eşittir x dersiniz. Y 55 iken x 18 olmalıymış. Gerçekten arkadaşlar şu denklemde 18 ile 3 çarptığınızda 54 ediyor. 1 eklediğinizde arkadaşlar y'yi 55 olarak bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan burada bu ilişkiyi yakalayabilmektedir. Değerli arkadaşlar, doğrusal ilişkileri kısaca size izah etmeye çalıştık. Bunlarla alakalı bol soru çözümü yapmanızı size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.